Rüyada buğday ekmek işlerinde geçici bir duraklama olsa da kısa süre içinde daha dirençli bir şekilde işlerine asılacağına ve kendisini daha rahat hissedeceğine, çalışmalarının takdire layık görüleceğine, ömrü boyunca rahat bir hayat süreceğine, bulunduğu çevresinde madden ve manen kuvvetleneceğine, aradığı sevgiyi, tutkuyu ve bağlılığı yaşama şansına nail olacağına, ilerleyeceğine ve kalkınacağına işarettir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada buğday ekmek sahip olduğu zenginliğe bir de manevi zenginliği ekleyeceğine, aile hayatında büyük mutluluklar yaşanacağına, eşiyle yeniden aşklarının artacağına, işlerinde geçici bir duraklama olsa da kısa süre içinde daha dirençli bir şekilde işlerine asılacağına ve kendisini daha rahat hissedeceğine, rızıktan ve kazançtan yana daha fazlasıyla nasipleneceğine, evde de, sosyal hayatında da mutlu olacağına işarettir. Rüya yorumlayanlara göre hem çok mutlu olacağına hem de etrafındaki insanları çok mutlu edeceğine, kendisi için hayırlı olacak, yüzünü güldürecek, kadrini kıymetini bilecek bir kişiyle tanışıp, onunla güzel bir ilişki kuracağına, mutluluğun kapıyı çalacağına, çalışmalarının takdire layık görüleceğine, uzun zamandan beri aksayan işlerin kısa süre içinde düzeleceğine, borçlarından kurtulup çok büyük bir rahata kavuşacağına işaret eder. Rüyada buğday ekmek sevdiği kişiler ile çok mutlu olacağına, hanesine bolluk ve bereketin geleceğine, ömrü boyunca rahat bir hayat süreceğine, üzüntülerinin çok kısa zaman içinde mutluluğa dönüşeceğine, sırtının yere gelmeyeceğine, zor işlerin çok büyük bir kolaylık sayesinde çözüme kavuşacağına, yeni bir semte taşınılacağına alamettir. Yorumcuya göre malının, parasının, bağının ve bahçesinin artacağına, başarılarının devamı için kendisini sürekli yenileyeceğine, bulunduğu çevresinde madden ve manen kuvvetleneceğine, mutlu günler göreceğine, hayırlı ve sevinçli haberler alacağına, girilecek olan işlerde çok saygın kişiler ile çalışılacağına, ilkelerinden ve izlediği doğru yoldan vazgeçmeyeceğine işaret etmektedir. Rüyada buğday ekmek cesaretini toplayarak, kendini üzen ve korkutan şeylerin üzerine gideceğine, çok büyük ve kazançlı hamleler yaparak, işlerini büyüteceğine, bilgisine güvendiği kişilerin gittiği yolu izleyerek kazanç elde edeceğine ve sonradan da insanlara karşı örnek olacağına, aradığı sevgiyi, tutkuyu ve bağlılığı yaşama şansına nail olacağına, çok büyük atılımlar gerçekleştirileceğine, ortaklı işlere girileceğine yorumlanır. Ulemaya göre çalışkanlığı ve dürüstlüğü ile herkesi hayran bırakacağına, yaşamında aksiliklerden, hastalıklardan ve kazalardan uzak, sevdikleri ile mutlu bir geleceğe sahip olacağına, ilerleyeceğine ve kalkınacağına, kötülüğe uğramadan yaşayacağına, manen çok huzurlu ve mutlu olunacağına, duygularını ve düşüncelerini çok daha rahat ifade edeceğine işaret eder.